Babam bunların izini sürmez mi sanıyorsun? O izler sadece onu bana değil, sana da götürecek. Sen de ipin ucundasın.
Agah Bey. Konuşalım mı biraz?
Buyurun.
İyi bak ona. İyi bak Nedim. Eğer bana verdiğin şurubu sana içirseydim sen ölecektin. Sen ölecektin Nedim. Ben haberim bile olmadan katil olacaktın.
Vazgeçtim. Zaman var.
Ne?
Lütfen, lütfen.
Ne diyor ya bu? Ha biraz daha mı istiyorsun? Bekle ben sana vereyim. Bekle bekle.
Kendine gel artık, öldürüyorsun onu.
Ne yapsam? Kalbim duracak. Kalp ilacı.
Tamam tamam. Ambulans çağırıyorum.
Ölecek. Benim bebeğimin öldüğü gibi o da ölecek. Nedim?
Sen ölemezsin. Seninle işim bitirmeden ölemezsin. Sen de katil olamazsın. Çünkü seninle de işim bitirmedim.
Ne? Anlamadım. Bahçeye mi gömeceğiz?
Bu nasıl iş Agah Bey? Ne yapacağız şimdi? Yüzüğü taktı geri, artık gerçek dedi. Öyle demekle oluyor mu? Biz ana baba olarak bunların bu hallerini nasıl yiyip yutacağız? Sen beni dinlemiyor musun Agah Bey?
Yok, dinliyorum Seher Hanım. Buyur devam et, dinliyorum. Dinliyorum ben seni, dinliyorum.
Civan nerede? Civan'ı çağır. Başkasına güvenemeyiz.
Kazma kürek nerede? Nereye gömeceğim ben bu cadıyı?
Bana bak Ceren, ambulans sırf senin için aramadım. Beni buna pişman etme. Civan'ı ara. Ne yapıyorsun ya sen? Sen mi?
Sıkı tutun.
Hadi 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 bas bas bas. Bas.
Oğlan benim, uğruna evlenilen yeğen benim. Benim derdim boyumu aşmış. Bu iş artık çocukların yuvası derdi olmaktan çıkmış, dallanıp budaklanmış. Büyük bir edepsizliğin içindeyiz, görmüyor musunuz? Ne oluyor lan?
Bu neydi böyle?
Nedim'in arabası.
Yanlış yaptım. Ambulansı çağıracaktım ben. Yanlış yaptım.
Ne? Ne ambulansı ya? Biz bunu denize atmayacak mıyız?
Ceren. Hastaneye gidiyoruz.
Of! Of!
O ölmeyecek Ceren. O bu gece ölmeyecek.
Yok, cevap vermiyor. İkisi de telefonu açmıyor.
Karısını sorduydu Nedim Bey. Demek ki fırlayıp gittiler.
Şoför bile almadan arabayı alıp nereye gitti bunlar peki?
Acil! Lütfen! Çok acil. Zehirlendi. Yanlışlıkla kalp ilacı içmiş. Fazla miktarda. Hadi hadi hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.